yedi Haziran milletvekili genel seçimleri sonrasında bölgede çatışmaların şiddetlenmesinin ardından birçok il ve ilçede sokağa çıkma yasakları uygulanmış. bir Kasım erken genel seçimleri öncesinde çatışmalı ortam nedeniyle de sandıkların belli merkezlere taşınması gündeme gelmişti. Yüksek Seçim Kurulu söz konusu tartışmalar üzerine çatışmalar ve seçim güvenliği gibi gerekçelerle gündeme gelen sandıkların taşınması konusunun Kurban Bayramı sonrasında görüşüleceğini duyurmuştu. Y S K seçime dair talepleri değerlendirmek üzere bugün sabah saat on sıralarında toplandı. Y S K Başkanı Sadi Güven toplantı öncesinde Y S K önünde yaptığı açıklamada sandıkların birleşmesi konusunun da toplantının gündem konularından biri olduğunu söyledi.
Siyasi partilerimize,
Y S K'nın gerçekleştireceği toplantının ardından yaklaşık elli beş milyon seçmenin oy kullanacağı bir Kasım seçimlerinde sandıkların taşınıp taşınmayacağı konusunun netlik kazanması bekleniyor.